Evet, muazzam bir metro e, ve otobüs sistemleri var. Metro sistemleri muhteşem. Muhteşem. Her tarafta İngilizce yazıyor ve her şey anlaşılır ve yepyeni her şey. Ve işte aman Allah'ım. Gene muazzam bir yapı. Yani burası Çin'in en büyük baş şehri, eski tarih boyunca baş şehri. İşte gene bir tapınak kapısı. Burada biliyorsunuz Budizm, Taoizm, birçok dinler yaygın ve her tarafta da değişik tapınaklar mevcut. Şu işçiliğe bakar mısın? Evet, şöyle bir girelim. Tabii ejderha. Evet, ejderhalar her tarafta. Ejderha yani en frekansı yüksek olan en birinci hayvanlardan. Kaplumbağa, aslan. Evet, böyle girelim. Evet, burada da betimliyorlar. Kral ve askerleri. Burada da rahipler öbür boyuttakilerle konuşuyorlar. Şu aradaki şeyleri de görüyorsunuz, böyle tekne gibi olanlar var. Onlar meşhur, böyle satılıyor ee, her bayram zamanı. Burada da gene öbür dünya ile iletişim anlatılmış. Aman Allah'ım, muazzam yapmışlar. Yalnız bunlar üstüme çıkmasın. Evet. İşte evet, devamlı göklerle iletişimi anlatıyorlar. İşte şuradaki mavi tanrı, buradaki yeşil tanrı, işte hani artık o vasıfta bir şey. Çeşit çeşit betimlemeler mevcut. Şöyle bir devam edelim. <clears throat> Çin, Çin. Evet. Bunlar tamamen mermer taşlar. Evet, tam Çin şeyleri.
Çin devasa bir ülke. Yani buradaki metro sistemini, buradaki e, modernliği, teknolojiyi ne Amerika'da, ne Japonya'da, ne Avrupa'da görmedim açıkçası. Ee, ve yapılar devasa. Yani tren garı mesela. E, ne olur en büyüğü? Bir şey stadyum. Ee, yani basket stadyumu olur. Ama buradaki futbol stadyumu büyüklüğünde. O derecede. Yani e, ve sistemleri müthiş. Her tarafta görevliler var. Her tarafta bir şekilde yardımcı olan insanlar var. Ondan sonra bir de kendine güveni olan bir millet. Yani o çok şaşırttı beni. Ee, yani kadınlar çok rahat bir şekilde konuşuyorlar. Yani hiçbir şekilde çekinmiyorlar. Çünkü kadın erkek eşitliği var gerçekten. E, kadının da bir adı var. Yani bir özgüvenli, kendinden emin, ne istediğini bilen, erkeklerin kontrolünde olmayan kadınlar var burada. Yani her insan e, Avrupa'da bildiğimiz gibi yani. Ondan sonra ve gerçekten çok gelişmişler. Şunlar da şöyle ne kadar ince ya, porselen. İşte imkanım olsa kesinlikle alırdım yani. Harika. Porselen ve şey, işte o testileri yaptıkları şey. Bu da bizim bildiğimiz kabak. Gerçekten muhteşem. Bunlar kadınların taktığı süsler. Muazzam. Ondan sonra şunların hepsi topraktan. Onu söyleyeyim. Plastik milastik değil. Türkiye'de nerede dandik ürün var? Nerede Çin malı diyoruz, dandik diyoruz. Onları yollamışlar, plastikleri, dandikleri. Burada orijinal toprak, porselen, bu toprak tamamen muazzam yani, muazzam. Porselen çok ince bir işçilik. Her şey kalite. Yani inanılmaz bir şey ya. Resmen e, ben bu Çin'de kaliteyi buldum. Dünya e, buraya gelmeden önce kalitesizliğiyle biliyorduk, tanıyorduk. Demek ki dandik mallar üretiliyor. Avrupa'ya, Amerika'ya yollanıyor. Türkiye'ye yollanıyor. Daha doğrusu oradakiler tercih ediyorlar ucuz diye. Ondan sonra ama burada her şey kalite. Yerler kalite, taşlar kalite. Yani e, bir kırık dökük bir şey görmedim ya. Kırık dökük bir şey yok yani o derece.
Gayet iyi anlatıyorum umarım. Şu malzemeleri bile kalite yani. Hani biz Türkiye'de alsak böyle bir şeyi dandik oluyor, bir şey oluyor. Yani çünkü burada da kalite kalite fark var ya, burada kendileri en üst kaliteyi kendilerinde tutuyorlar. Oo, evet. İşte Çin kılıçları. Oo, gerçek bir kılıççıya denk geldik. Oh my god. Aa. Şimdi dokunmayın filan diyor herhalde. Dokunmayayım da. Can I see one? Oh, okay. Um, yeah. Oh, it's real. Oh my god. Wow. Tam gerçek kılıç ha. Süper. Evet. O keskin bir şeydir resmen ya. Burası böyle yerler çok tabii. Bizim Eminönü Tahtakale'ye benziyor işte buralar. Ha, bu dandik mesela. Ama gene de deri yani. Şurası deri ama burası plastik gibi bir şey. Yılan derisi mesela şurada yapmışlar. Bakayım. Evet, yılan derisi. Oo, orijinal bunların hepsi. Müzik. Oo. Oo, evet. Ha, meşhur aletleri. Evet.
Evet, burası enteresanmış. Oo evet, pagodaya geldik. Yani tapınağa. Temple. Pagoda deniliyor. Şöyle bir selam verelim. Selam. Selam. Şöyle. Evet. No? Okay. No photo. Evet, fotoğraf yok. Kapatıyorum. İçeriye doğru giriyorum. Zaten gördünüz. Evet. Böyle devam edelim. Pagoda küçük bir pagodaydı. E, servet, zenginlik, e, kariyer için gelinirmiş buraya. Açıklamasında öyle yazıyordu. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Oo, burada da akupunktur, Çin tıbbı. Aa, evet. Enteresan. Uh, you do acupuncture? Acupuncture? Yeah. Okay. Evet, oturdum böyle. Şimdi adam arkamda bir tane büyük bir siğil var. Onu e, şey yapacak, e, yakacak bir işlemle. Evet, böyle özel bir şey var. Türkiye'de de birisi yapmıştı bunu daha önce bana. Burada bunu yapacak.
这个这里有两个的不同的。
elli yene, yani yaklaşık altı dolar anlaştık. Yanıyor.
再不得要还再你再拍一下，
Ya hmm. Sırtıma sürdü. Ondan sonra bir beş dakika on dakika yakın bekledik. Şimdi tekrar sürdü. Küçücük bir şişe var. O, o şişenin içi kürdanla orayı yakıyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ee, hemen pagodanın dibinde ee, yıllardır sırtımda sorun yaratan bir tane siğil vardı. Büyük bir siğil. Onu e, ilacı sürdü. on güne kadar düşecek. Hayırlar uğurlar olsun hepimiz için. Evet, gezimize devam edelim. Burada da el falcısı var galiba. El falına bakıyor.
Evet, biz tapınağı gezmeye devam edelim. Burası böyle. Ondan sonra burada da böyle bir şey var. Soralım. Sorry, how many years old? How many years old this here? Ah, okay. Ee, şuna bir soralım. İçinde balık var, yüzüyor. Kıza sordum kaç yıllık dedim, bilmedi. O da gezmeye gelmiş. Şuraya hemen bir soralım. Elimde bir e, e, Google Translate var. Bu arada Google, benim Google çalışıyor. Çünkü Fransız hattı kullandığım için roaming'de otuz beş gigabayt internet hakkım var. Onun için de Fransız şeyimi kullanıyorum. Kartımı. Ee, ve Google, Facebook, Instagram hepsi çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Herhangi bir V P N falan da yüklü değil. Ondan sonra şöyle hemen soralım sözlüğe. Şöyle yapıyorum. Burası kaç yıllık?
对啊，那家是在长安有个王区个二月八有个城隍庙，
对啊，那边也有一个。
Hello.
多少年历史了？
How many years? Okay.
这个是在我们这儿已经有一百年历史了。幺零零。
hundred years. Okay, thank you. yüz yıllık. yüz yıllık bir yapı. Evet. Translate böyle işimize yarıyor. Yani benim Fransız hattım muazzam derecede işe yaradı. Ee, dediğim gibi yani otuz beş gigabayt internet hakkım olduğu için Fransız kartımla dolaşıyorum. Çin'de, Rusya'da, dünyanın her tarafında e, bedava e, böyle aylık abonman ödüyorum tabii Fransa'ya. Muazzam bir yapıya geldik, kavuştuk. Görüyorsunuz Çin'de başka, Japonya'da başka, her tarafta başka tapınaklar. Aynı Budist olsa da değişiyor.
Gerçekten büyüleyici. Yani bu ağaç e, işlemeciliği, yapılar. Buraya gelip böyle yakıyorlar. Demir döküm bu. Yani buralarda buranın Eyüp Sultanı işte. Hay.
嗨，你你英语咋样？还行，咋了？要问啥我我我就顺口一句，我刚回来。
Evet, kapanmış. Evet, az önce resimde gördüğümüz şey, kayık gibi olan.
回来大概多久了？
Ya.
啊，我一一八一九年那会儿，那段时间，我觉得我我自己英语。
Evet, bayrak ilk defa görüyorum. Yani beş gündür Çin'deyim. İlk defa bir yerde bir bayrak gördüm. Yani burada öyle bayrak asma falan olayları yok yani. Burada da bir şey oynuyorlar. Ne oynuyorlar acaba? Ha, bunların bir oyunu. Evet. Onu aldı, onu aldı. <laughs>
你吃饭的不是我过饭的，我我来没把鱼吃的活了，
哦，这你
这上马菜马都都行了。
是菜庄这样菜菜。
Evet, çok güzel ya. Evet. Oo, sokak enteresan. Kız da böyle şey yapıyor. Bu da çekmeye etmeye gelmiş. Tam böyle ara sokak. Yani tam şu an kaybolmuş haldeyim. Tam ara sokaklara daldım. Evet. Eski Tahtakale. Eski Tahtakale. Süleymaniye Camii'nin duvarları aklıma geldi. <laughs> Burada da bunu yapıyor abimiz.
Evet, tepede her tarafta kameralar tabii ki çeşit çeşit. Ondan sonra şu kız şöyle artistik bir şey çekmiş, ben de çekeyim madem. Kenar. Ya.
从六看美人，看人啊，找人。三六看景，旅游区看看人，看人人挤人。
Evet. Tam yöresel hayat yani işte. Böyle halk ya, gerçekten halk yani. Çin dışarıdan bambaşka biliyorduk biz ama içerisi bambaşka. İnsanlar aynı yani, gülüyor, oynuyor, eğleniyor. Ondan sonra yani çok hayret içindeyim ya ben. Yani Çin'in böyle rahat bir yer olduğunu bilmiyordum. Evet, bizim amca halen el falına bakıyor, devam ediyor. İşte Çin, Çin'in gerçek hayatı. Anlat babam anlat. Bakalım. Bana da bir uğur getirsin burası. Buraya da ayak bastık. Böyle kariyer için geliyorlarmış. Para, güç, bereket için geliyorlarmış. Ben de bu güzel olanlarından istiyorum. Mutluluğu istiyorum. Mutluluk hepimizin istediği şey, aradığımız şey. Mutlu olalım. Herkes mutlu olsun. Hemen burada dükkanda görmüşken burası normal lokal bir dükkan. Ee, bunları da göstereyim ben. Çünkü çok enteresan. İşte bu mesela e, Çin pirinç şarabı ve alkol oranı yüzde elli altı. Bunu içiyorlar ve ölüyorlar yani öyle. Burada öyle bir kültür de var. Ondan bahsedeyim. Yani Çin'de mesela patronun seni çağırıyor iş yemeğine. Ee, öyle gidip de ölen insanlar var. Çünkü böyle patron kaldırır, sen kaldırmazsan kadehini, yani içmezsen büyük sıkıntı. Onun için içiyorsun, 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 küçük şatlarla yapılıyor. Ama ona rağmen yani görüyorsun yüzde elli altı alkol. Birçok kişi öyle ölüm e, olayları oluyor. Böyle bir pis ahlak huyları da var. yüzde elli iki, ondan sonra yüzde kırk beş, yüzde kırk iki.
Yani değişiyor işte absinthe gibi yüzde ellisi var, yüzde altmışı var. Çeşit çeşit var ve fiyatlar da yirmi, on altı, yirmi, yirmi çok ucuz. Yani üç, iki, üç, üç dolar.
对对对对对
üç dolar şu koca şişe yani.
再好的媳妇不如 女子，再好女子不如再好女。
yüzde elli altı alkol. Şimdi inanılır gibi değil. Bütün bu çeşitler böyle. İstediğin kadar seçiyorsun.
还是要不？
Noodle'lar, tofular, all vegetarian. Orada işleme sokuyor. İstediğini seçiyorsun. Orada işleme sokuyor. <laughs> Hepsi on dolar. on e, yani yuan. İnanılır gibi değil. Şöyle ref- e, orada marine ediyor. Gözünü seveyim Çin'in. Telefonumun şarjı bitti. Şimdi açılıyor. Ve bir kadınla buluşacağım. Burada bir arkadaş tanıştık, tanışacağız. Yanlış istasyona gelmişim. Onun olduğu yere gidiyorum. Ama şarjım bitti. Ve e, geldim buraya. Bu arkadaşa sordum. Ondan sonra baktım burada kablo falan var. Ondan sonra onda bir şey yokmuş ama bu karşıya girdim bu restorana. Hemen sordum. Anında çıkardı böyle adam şeyi verdi. E, şarjörü. Ya ne Japonya'da ne Kore'de asla imkanı yok böyle bir şey olması. Diyorum ya gerçekten Çin, Çin Halk Cumhuriyeti. Yani inanılmaz bir şey, çok ihtiyacım vardı ve tam denk geldi. Yani Çin'de böyle çözümler bulmak mümkün yani. Koca restoran işte. Hani ayıp mı mayıp mı filan değil. Kapıda girdim sordum hemen verdiler. Yani gayet de sıcaktılar yani. Çok çok iyi sağ olsunlar.